Ay!
Veznedarlara veriyorlar da o itibarla.
Ha, geç oldu, işe gitmeyecek misin sen?
İş mi? Bugün gitmiyorum. Hastayım. Arkamı üşütmüşüm.
Ah, sahi mi? Ne iyi!
Neresi iyi bunun be?
Ben şimdi şişe çekerim sana.
Şişenin içinde rakı da var mı?
Ağzını açacak olursan kızı ölmüş bil.
Akşam burada bekleyeceğiz seni. Kaçayım deme sakın, kıza yazık olur. Hadi eğlen şimdi.
Hadi, gıcırdat yaylarını hadi.
Aman Allah'ım! Bu o mu? Yoksa o bu mu?
Aa, ay uf uf! Ah ah al! Of ah ah ah! Ah ah ah! Of sırtım! Ah Allah! Ah ah! Of! Of! Ah! Yok bir şey yok. Tamam hadi tamam. Of! Ah!
Çıldırdın mı sen, nen var?
Sırtımdan bir şey çekiyorlar sanki.
Ne oluyor sana?
Hiç. Hep seni düşündüm kaç gündür.
Sanki seyahatteymişsin gibi konuştun. Nen var senin?
Nem olacak ki? Eşek gibiyim maşallah. <laughs>
Mis gibi kokuyor, nane limon kaynattım sana, hadi.
Boğulacağım ya.
Aa, terlemen lazım canım.
Ah! Of uf!
Gene ne oldu?
Bir şey döküldü. Nane limon gibi.
Nane limon mu?
Bak kokuyor be. Öf be, boğulacağım ya. Öf be! Boğulacağım ya.
Aa, bağırma şekerim, terlemen lazım.
Terlemiyorum ulan, terlemiyorum.
Aa, vallahi bırakmam, ter dökmeden bırakmam.
Bırak ya. Bıraksana.
Dur, dur bir dakika, dur da şunu kafana koyalım ha. Şunu da üstüne örtelim, bir güzel terle bakayım.
Öf be! Bu ne be?
Aa, iyi gelir şekerim, sıcak çorba birebirdir.
Patlayacağım ya.
Aa, iç, iç bir şeycik olmazsın, hadi afiyet olsun.
Çekil yanımdan, seninkiler fena bozuluyorlar.
Kim?
Bana bak, aptal yerine konmaktan hoşlanmam.
Anlamadım. Ne yaptım ben?
Elinin körünü! Zahide Hanım'ı dosya deposuna çekip şeyden sen değil miydin?
Ben mi? Affedersin, bunu mu şey etmişim?
Terbiyesiz! Yen Ermeni?
Onu da şey ettim, öyle mi?
Aptal mı sandın sen beni? Terbiyesiz!
Kim vurdu lan? Kim vurdu ha? Öldüreyim mi lan? Sen mi vurdun ha? Ha?
Ne vurması ayol? Aa!
Bilmem, biri vurdu.
Aa, hayal görmüşsün. Demek ateş düşmedi. Daha terlemen lazım. Sen yatarken ben roman okurum sana. Hiç canın sıkılmaz.
Biri vurdu bana. Kim vurdu lan?
Ayşe ah diye inledi. Beni ihmal ettiğini inkar mı edeceksin alçak? Halbuki sana ne ümitlerle bağlanmıştım. Bak bak! Hem fakir kızı bozdu hem evlenmek istemiyor. Hay Allah cezanızı versin. İşte bütün erkekler böylesiniz.
Ben ne yaptım ya? Duruyorum şurada.
Sen yapmazsın tabii. Yapsan bile sana güveniyorum ben.
Güvenme, belli olmayabilir.
Bak, bunun filmini yapmışlardı şekerim. Tam 3 kere gördüm. Sonunda kızla erkek ölüyordu, böyle ruhları havada uçuyordu. Ay ağlamaktan içim çıktı vallahi.
Ya bırak bu iç karartan şeyleri.
Sana uçalayım mı?
Çal ana, çal ulan, çal! Utunu getir çal! Ulan demin bana birisi vurdu ama neyse unutmadık.
Gel gel. Otur otur. Nen var senin?
Benim mi? Hiç.
Bir günün bir gününe uymuyor, sanki iki ayrı kişiliğin var.
Sen olmayacaktın ki gösterecektim onlara. Ama sen... Seni eşekler gibi sevmeseydim görürlerdi günlerini.
Ah ulan ah! Batsın bu dünya. Batsın bu dünya, bitsin bu rüya. Ah ah!
Aman!
Delirtme lan adamı!
Aa şekerim, öğrenmen lazım, yarın öbür gün evlenince.
Ne evlenmesi be?
Aa, utandırma beni. Aa, bakkalın çırağıdır, ben açarım.
Merak ettim kızım, nerede bizim sıpa?
Bak kim geldi.
Bugüne kadar babana tek satır yazmadın eşek herif!
Bu ne diyor be?
Demek babana da karşı çıkıyorsun ha?
Ne babası ya?
Al sana!
Ah ah! Ne vuruyorsun lan?
Kim vurdu sana kardeşim? Kim vurdu?
Öldüreyim mi seni?
Deli misin?
He?
Ne oluyor sana canım?
Bırakın beni! Çok kötü olabilir ha!
Aa, ay yapmayın!
Bana bak!
Ay siz bakmayın ona, çok ağır kriz geçirdi, yeni kalktı yataktan, ölümlerden döndü vallahi.
Vah evladım vah! Niye yazmadınız bana? Bak hala ateşi var. Ne olur yatsın yavrucak.
Aa, gel hadi yatırayım seni.
Hadi kalk yavrum, kalk benim güzel oğlum.
Hadi. Gel.
Hadi bakayım tıpış tıpış yatağa, hadi ama inat etme ya, hadi.
Gel.
Gene mi yatacağız? Boyuna yatıyoruz ya!
Bu iğne birebir, bir şeyciği kalmaz.
Dur oğlum dur, debelenme, çok ötlektir bu.
Ne iğnesi be? Bırakın beni! Bırakın diyorum!
Aa, ne varmış korkacak?
Değil mi ya?
Ya bırak!
Hı?
Ah! Ah! Of of of!
Gene ne oldu?
Üzerinize afiyet, kıçıma iğne batırdılar.